Balık pazarlarında çeşit arttı, tezgahlar şenlendi. Peki soğuk hava ve fırtına fiyatlara nasıl yansıdı? Haberimizde izliyoruz.
Balıkların kulağına kar suyu kaçtı, kar suyu.
Çeşit çeşit balık var bugün tezgahlarda.
Taze olunca hepsi güzel balık.
Yeter ki taze olsun, güzel olsun.
Evet.
Yağlı abi, yağlı. Lezzetli olur abi.
Balığın kulağına kar suyu kaçtı efendim. Tezgahlar cıvıl cıvıl. Balık pazarında yok yok. Çok çeşit var bu sezon.
Var, çok var. Bu sene çok balık çıktı.
Balık pazarına bereket bolluk geldi. Tezgahlar çeşit çeşit balık türleriyle doldu. Ancak fiyatlar düşmedi.
Hamsiye bak maşallah, gördüğünüz gibi on iki santim maşallah. İnşallah biraz daha büyür.
Biraz daha büyüsün ama fiyat büyümesin artık.
Hamsi biliyorsunuz zaten bir aydır yasaktaydı. yedi Şubat itibariyle yasak kalktı.
Av yasağı işe yaradı. Hamsi hem irileşti hem bollaştı. Peki fiyatı düştü mü? Yine düşmedi. Peki düşer mi fiyat?
Hiçbir şey düşmez.
Daha da fiyatlar düşmez.
Aynen, hiç düşmez.
Var mı bir umut?
Yok yok, hiç umut yok.
En ucuz yine hamsi.
Valla on beş yirminin geçmemesi lazım.
Diğer balıklara nazaran hamsi daha güzel satılıyor.
Hamsi satılıyor ama fiyatı da düşmüyor.
E çıkmıyor da az çıkıyor, onun için düşmüyor. Yoksa çok çıksa düşecek.
Tezgahlar bereketlendi, balık pazarı da hareketlendi haliyle. Peki soğuk hava etiketlere nasıl yansıdı? Gelin birlikte bakalım. Hamsinin kilogram fiyatı otuz beş liradan tezgahlarda. İstavrit ve mezgitin kilogram fiyatı aynı, kırk liradan satılıyor. Barbunun kilosuysa elli beş lira.
Mezgit kırk, çinekop var yetmiş T L, olta balığıdır ama ağ balığı değil.
Hamsiden yine vazgeçemedim.
Yok yok, hamsi. Denizin kuru fasulyesi hamsi.
Hamsi yine herkesin favorisi. İstavrit ve çinekop da pazarın gözdesi.
Gözler hamside.
Hamsi de ama pahalı yine.
En ucuzu o yine ama.
Evet evet.
Değil mi?
Evet.
Hangisini alacaksınız?
E, İstavriti düşünüyorum.
Büyük balıkların fiyatı ise gramajına göre değişiyor. Tanesi on yedi liradan elli liraya kadar çıkıyor.
Ne alacaksınız?
Lüfer.
Lüfer alacaksınız.
Evet.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Fiyatları çok uçuk. yüz yirmi lira kilosu. Uçuk.
Bak fiyatlar yüksek diyor.
Yaptım babaya ya. yüz yirmi diyor ama doksana verdim babaya. Yine kıyak
Ee, pazarlık yapmışsınız, söylemiyorum.
Pazarlık olmadan olmaz ki.